Herkese merhaba. Bugün yine yeni bir projeyle sizlerleyiz. Bizi her zaman damlarda ve ahırlarda görmeye alışıksınız. Ama bundan sonra tarlalarda görmeye alışık olacaksınız. Çünkü Matlı Grup birçok ürüne imza attığı gibi artık mısır tohumu ve gübre çeşitlerimizle de sizlerin yanında olmaya başladık biliyorsunuz. Burada Karacabey'deyiz, Karaağaç köyündeyiz ve Balto çiftliğindeyiz. Ceyda Hanım'ın çiftliğindeyiz. Kendisi tarımla uğraşıyor. Burada da bizim yeni çıkmış olan mısır tohumumuz M on sekiz G seksen sekiz adlı mısır tohumumuzun denemesini yapacağız. Ürün ekimini yapacağız birazdan. Şimdi onlar yan tarlada ön hazırlıkları yapıyorlar. Geçeceğiz kendileriyle beraber ekim işlemini gerçekleştireceğiz. Ekimden sonra bir hafta on gün sonra yeniden geleceğiz. Artık patlaması gerekiyor. Bakalım patladı mı? Patladıktan sonra sulama sistemi, damlaların yayılması, işte ilaçlama, gübreleme, filizler doğru büyüyor mu, düzgün büyüyor mu vesaire gibi süreci A'dan Z'ye aslında her zaman hayvancılık tarafında yapmış olduğumuz kanıt çalışmalarını tarım tarafında da yapıyor olacağız. Burada da mısır tohumumuz biçime kadar, yani hasat dönemine kadar ki bütün süreci burada ele alıyor olacağız ve sizlerle paylaşıyor olacağız. Onun dışında da tarla günü, yani çiftçi günü dediğimiz bir etkinliğe imza atıyor olacağız. Ceyda Hanım'ın çiftliğinde yapmış olduğumuz bu Ar-Ge çalışmasını farklı bölgelerde, farklı tarlalarla ve farklı çiftçi dostlarımızla da yapıyor olacağız. Bugün ilk tohumumuzu Allah'ın izniyle Ceyda Hanım'la atıyoruz ve projeye başlıyoruz. Diğerlerinde de yine görüşmek üzere. Değerli takipçilerimiz merhabalar. Bildiğiniz üzere Matlı Grup mısır tohumu satışı da yapıyor. M on sekiz G seksen sekiz danelik ve mısır, ayrıca silajlık mısır olarak satışımıza sunduk. Ve Ceyda Hanım, birazdan hayat hikayesini dinleyeceğiz. Gerçekten hoş bir muhabbet çıkacağını düşünüyorum kendisiyle. Bizim için bir deneme yaptı. Sağ olsun bunun ekimini gerçekleştirdik e, birlikte.
Birlikte.
Şimdi tarlaya geçeceğiz. Çıkma sürelerini ve akışı takip etmek için, yani ne yapıldı, hangi uygulamalar yapıldı, hangi uygulamalar yapılmaya devam edecek noktasında. Ama tabii oraya geçmeden önce Ceyda Hanım kimdir? Az çok tanıdık ama takipçilerimizin de tanıması için ben hani sizle konuştuktan sonra ve ilk tanıştığımızda da çok hoşuma gitti. Kendisi İstanbul'dan gelmiş.
Teşekkür ederim. İstanbul'dan geldim. Hiçbir şey bilmeden araziye daldım. Aslında esas bahçecilik yapıyorum ben. Ceviz bahçem, elma bahçem ve armut bahçem vardı. Ama elma ve armut bahçesini maalesef yok etmek zorunda kaldık. Onun yerine ne yapılır, ne yapılır tarımdan hiç anlamıyorum. Arkadaşlarım dediler ki sen mısır ek. Peki dedim. Böylece bir mısır ekme işine girdik. Bir an önce işler, bir de sert yer, meyve ağaçlarının olduğu yerden çıktı.
Evet.
Hiç sürülmemiş, on yıldır hiç sürülmemiş bir araziydi.
Evet.
Onu tekrar tarıma uygun hale getirmek dünya kadar bir prosedüre tabi oldu tabii. İşte mısıra böyle başladım ben.
Evet. Ya aslında baktığınız zaman hani İstanbul'da yaşıyordunuz.
Hı hı.
Orada farklı bir işte çalışıyordunuz.
Tabii.
Ne oldu da birden iş değiştirmeye bu kadar keskin bir şekilde karar verdiniz?
Ben işe başladığım zaman Muazzam çalışıyorum. Yani işkolik derler ya, ben biraz öyleyim. Eşim en sonunda böyle bir gün isyan etti. Ben sabahın köründe giderim işe, gecenin körüne kadar çalışırım. Eve geliyorum tabii yorgun argın yatıyorum. Sabahın yine kalkıyorum erkenden işe gidiyorum falan. Dedi ki yani enerjini böyle başkalarının işinde harcayacağına kendi işini neden yapmıyorsun dedi. Ben dedim ben ne yapabilirim ki, kendi işim neymiş falan diye düşündüm. Hiç aklıma bile gelmiyor burası. Biz çünkü kiraya vermiştik burayı. Sonra arazim var dedi. Olur mu olmaz mı filan. Sonra öyle burada başladım işte. İki buçukuncu senem oldu bu.
İki buçuk senedir Balto çiftliğinde işletiyorsunuz.
Buradayım.
Kaç dönüm arazi işletiyorsunuz burada?
Toplam üç yüz doksan dönüm, üç yüz doksan beş dönüm. Bir tek seksen beş dönümünde ceviz var. Diğer tarafları tarım arazisi.
Domates var.
yirmi beş dönüm domatesim var.
Peki şimdi e, siz İstanbul'dan buraya geldiniz. Hani alaylı kadrosu diye tabir edeceğim kadronun en fazlasınız aslına baktığınızda.
Evet, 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 evet. Evet. Ama çok çalışıyorum, öyle demeyin, öğrenmek için. Sürekli eğitimlerdeyim, online eğitimlerde. Dünya kadar eğitim aldım. Çok şey katıyor gerçekten. Bana diyorlardı online eğitimden ne öğreneceksin Allah aşkına? Aa, gerçekten öğreniyorsunuz online eğitimlerden.
Tabii canım.
Çok iyi danışmanım var, Ender Şener. Ceviz danışmanı ama işte mısıra da destek oluyor, domatese de destek oluyor. Hepsine şey en azından sor, sorabiliyorum. Merve var, ondan çok destek alıyorum. Bir şekilde kör topal sağır gidiyoruz ama herhalde olacak. Yani araştırmayı seviyorum ben zaten. Ne nasıl yapılır? Dünya kadar video izledim. Yayınlar okuyorum, yabancı yayınlar okuyorum özellikle. Toprak analizleri yaptırdım.
Evet.
Yani tamam biz bunu yapıyoruz ama burası müsait mi değil mi? Bana herkes şey diyor, elmayı çıkarttınız burada. Şahane mısır yapacaksın. E yanlış uygulama yaparsan şahane olmayacak o iş, biliyorum yani. Evet, bir avantajım var. Yani nadas toprağı diyorlar buna. Uzun süre işlenmemiş topraklara. İşte onu fırsata çevirmek çok önemli. Onun için de bilen insanlarla bu işi yürütüp nihayete erdirmek gerekiyor.
Peki eşinizin durumla ilgili e, görüşü <laughs> ve izlenimleri?
Ya o çok mutlu oldu. Benim adıma tabii ki, kendi adına değil. Yani tarımda ne olacak bilmiyorum tabii, bu sene ilk denemem ama cevizde hakikaten belli bir başarıya geldim. Bir yerlerden bir yerlere getirdim ve bu gözle de görülüyor artık. Ona çok mutlu oldu. O mesela hep hasatlar için planlar yapıyor. Yani ekim ve yetiştirme zamanları, ilaçtı, <laughs> gübreydi o zamanlar için değil, hasadı yaptıktan sonrası için planları ona ait. İşte diğer kalan kısmı ben diyorum yetiştiririm. Benim için hiç problem yok. Gerekirse dibinde yatarım. Hiç hiç beni rahatsız etmiyor o konular. Gecenin körü, gecenin körü, güneşin alnı, güneşin alnı, sabah dört, sabah dört hiç beni rahatsız etmiyor. İşte o konuda da eşim devreye giriyor. Bu işleri biliyor. Ben bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Dolayısıyla o dört gözle hasadı bekliyor.
Peki ben çok teşekkür ediyorum. Çok hoş bir muhabbetti.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler.
Şimdi Merve ile beraber tarlaya gidelim.
<laughs> Evet.
Bakalım ürünlerimiz ne oldu?
Ne durumdalar?
Ne olmak üzere?
<laughs>
Bundan sonra daha ne kadar gübre vermemiz <laughs> gerekiyor? Ne kadar?
Koçana kadar vermemiz gerekiyor. Öğrendim ben onu. <laughs> Koçana kadar gübrelerin hepsi bitecek dediler. Tamam dedim.
Peki o zaman tarlada devam edelim konuşmamıza.
Tamam olur.
Evet, Balto çiftliğindeyiz. on beş gün önce ekmiş olduğumuz mısır tohumlarımızın Merve Hanım ve Ceyda Hanım'la değerlendirmesini yapacağız bugün de. Merve Hanım, ilk baş sizi tanıyalım.
Merhaba, Bora Ticaret'ten Merve Aydar, Ziraat Mühendisiyim. Ceyda Hanım'ın çiftliğindeyiz bugün. M on sekiz G seksen sekiz matlı mısır tohumunu ek ve şu an son kontrolleri yaptık. Çıkış öncesi kontrolleri yaptıktan sonra bitkinin neye ihtiyacı var, bundan sonraki dönemde neler olacak onların değerlendirmesini yapıyoruz.
Peki şimdi ilk baş bir mısır ekimi zamanından bahsedelim. O gün ekerken şimdi her tohum aynı mıdır? Her tohumun ekim aralığı, derinliği aynı mıdır? Bizim ekmiş olduğumuz tohumun ekim aralığı ve derinliği nasıl?
Bizim ektiğimiz M on sekiz G seksen sekiz mısırımız hem silajlık hem de danelik olarak değerlendirebileceğimiz bir ürün. Bunlar yetmiş santim sıra arası, sıra üzeri on altı on yedi santim olacak şekilde ayarlı bir ekim gerçekleştirdik. Derinlik olarak da dört beş santim derine ektikten sonra birkaç gün sonra sulamayı yapıyoruz ve o şekilde çıkışları kontrol ediyoruz.
Peki bir mısır tohumu ortalama kaç gün sonra sulu veya susuz olarak dediğimiz tabirler var. Ekilirse hani bazen yaşa düşmüyor diyorlar, işte kuruya düştü, damlamaya erken yaydık falan tabirleri oluyor ya.
Evet.
Mesela öyle bir değerlendirebilir miyiz? Kaç gün sonra tarlanın bunu toprağın dışında görmemiz gerekiyor?
Normal şartlarda iklim ve toprak yapısı, yağışlar, bunların hepsi çok önemli olmakla birlikte dokuz ve on üç gün arasında çıkışların ilk zamanlarını görebiliriz.
Peki şimdi damla sulama, şu an bulunduğumuz tarlada damla sulama var. Ceyda Hanım bu şekilde sulama yapıyor arazisinde genel olarak baktığımızda. Ama bunun dışında salma ve tabanca dediğimiz tabirler de var. Bununla ilgili bu işi yapanlar hala o sistemleri de kullanıyorlar. Peki mısır için sizce hangisi daha ideal?
Şimdi son zamanlarda karşılaştığımız durumlardan bir tanesi küresel iklim değişikliğinden dolayı su krizi yaşanıyor. Bununla ilgili en çok damlama sulama öneriliyor. Diğer türlü yağmurlama sulama ve karıkla sulama birçok yerde de kullanılmasına rağmen karıkla sulamaya gelirsek mesela salındığı zaman sular hastalık etmeni ve su kontrolü çok zor olduğu için daha çok damlama sulama öneriliyor. Ve gübreleme yapılırken de aynı zamanda damlama sulamadan gönderdiğiniz zaman bitki kök bölgesine direkt geldiği için hem hastalıklardan korumuş oluyor hem de, e, gübreyi direkt olarak bitkinin kök bölgesine vermiş oluyor. O yüzden damlama sulama daha çok tercih sebebi.
Peki sulamalardan devam edelim peki. Şimdi mısırı ektik. Koçan olana kadar kaç kere sulanması gerekiyor?
Burada iklim şartları, toprak yapısı ve bitkinin su ihtiyacı baz alınarak bir değerlendirme yapılabilir. Ama ilk can suyu verildikten sonra verdiğimiz sular da belli periyotlarla takip ederken gübreleme ile birlikte verilebilir. Yani ortalama bizim bölgemizi düşünürsek yedi sekiz sulama yapılabilir. Bizim ektiğimiz yerdeki toprak yapısına da bakarsak Orada bir yedi sulama gerekecek.
İyiydi sulama.
Evet.
Peki tabii sadece attık toprağa suladık olmuyor.
Evet.
Gübre vermemiz gerekiyor. Otuyla savaşabilmemiz için ilaç vermemiz gerekiyor.
Vermemiz gerekiyor.
E, peki mısırda gübreleme ve ilaçlama nasıl oluyor?
İlk olarak mısır ekilmeden önce taban gübreleme dediğimiz şekilde yapmamız gerekiyor. Azotun yarısını fosfor ve potasyumu verdikten sonra azotu tohum çıkışından sonra partiler halinde vermemiz gerekiyor. Azotu hem yıkamamış oluyoruz hem de havaya karışmasını engelliyoruz. Bir anda vermiyoruz. Çıkışlardan sonra ilk olarak hani azotu partiler halinde onar kilo, yani yapabiliyorsa çiftçinin bütçesine göre tabii değişebilir. Partiler halinde onar kiloluk damlama sulamayla birlikte verdiğimizde güzel olur. Aynı zamanda gübreleme programı olarak düşündüğümüzde dört altı yaprak dönemine geldiğinde ot ilacından sonra, yani dört beş gün sonra da yaprak gübrelemesiyle birlikte yapılabilir. Yaprak gübrelemesinde de çinko ağırlıklı kombi tarzı ürünler kullanıyoruz amino asitle birlikte. Bu şekilde gübrelemeyi yapabiliriz yapraktan da.
Evet. Ciddi anlamda buna da bir programı lazım. Yani suyunu ayrı takip et, ilacını ayrı takip et, gübresini, hepsini takip edebiliyor musunuz?
Tabii.
Yani hepsini vakıf oluyor olmanız gerekiyor zaten de.
Vallahi açıkçası ben kocaman beyaz bir pano yaptım. O da su tarihlerini yazdım ne zaman verilecek. Başına da gübrelerini koydum. Şimdi hemen hemen her suda gübre veriyoruz çünkü.
Evet.
Gübreleri de yazdım. Yaptıkça tike atıyorum, yaptıkça tike atıyorum. Başka türlü başa çıkmak mümkün değil çünkü.
Mantıklı bir takip sistemi. <laughs> Peki şimdi mısır tohumu dedik. Ee, aslında ekim zamanı. Demin de bahsettim. Mısır tohumu aslında bizim hem danelik hem silajlığa uygun. Ee, peki biraz mısır tohumu ile ilgili teknik bilgi verebilir misin?
M on sekiz G seksen sekiz olarak ektiğimiz mısır tohumu hem silajlık hem danelik olarak alınabiliyor ürün. yüz on ve yüz on beş gün süreyle ekilebilir. Bizim kendi bölgemizde düşünürsek Haziran ayında e, silajlık olarak ekime başlanabilir. Mayıs ayında da danelik olarak ekime başlanabilir.
Aslında baktığımız zaman buğday ekimleriyle bittikten sonra ikinci ürün olarak girilebilecek bir ürün.
Evet, doğru.
Peki şimdi Ceyda Hanım'a sormak istiyorum. Ceyda Hanım, arazileri geziyorsunuz. Tabii ki bizim ürünümüzden başka birçok farklı ürün de ekmiş olduğunuzu görüyoruz.
Hı hı.
Nasıl peki arazideki şu anki ekim oranlarından ya da çıkışlardan memnun musunuz?
Memnunum, memnunum. Yani tabii böyle çok büyük bir mısır geçmişi olarak söylemiyorum bunu ama ben kendi arazimde bir şeyler yaparken gidip yan arazilere de bakıyorum. Aynı dönemde ektiğimiz araziler var. Onlara da bakıyorum. Acaba bende dört yaprak oldu, onlarda oldu mu? Ya da işte bende bir şey oldu, onlarda var mı falan diye. Ben ama bahçemde de aynısını yapıyorum. Ceviz bahçelerinin hepsini bilirim buradakilerin. Hepsine gidip bakmışımdır çünkü. Yani bakıyorum, evet yakalamış, bazısını geçmiş aynı dönemde yaptıklarımız. Dolayısıyla iyiyiz. İyi gidiyoruz şu an için.
Peki memnunsanız sıkıntı yok bizim için.
<laughs> Teşekkür ederim.
Peki bölgesel farkındalık aslında her üründe, bu hayvanda da öyle, üründe de öyle, tarımda da illaki olacaktır. Mesela buradaki ekim zamanıyla farklı bölgelerdeki ekim zamanı periyotları nasıl, hiç bilgin var mı bununla ilgili?
Periyotlar her bölgeye göre değişir.
Bazı yerlerin iklim şartları daha farklı olduğu için periyot olarak burada daha çok Mayıs ayında ekime başlanıyor. Silajlık olarak da işte Mayıs'ın sonlarına doğru başlanıyor. Bu şekilde devam ediyor periyotlar.
Peki. Ürün yürüyor mu diye bir tabir var burada. Biz dün akşam kardeşimle gittik mısır tarlasının başına. Tarlaya bak dedi. Baktım ürün yürüyor mu? İyi yürüyor mu dedi. Ben dedim ki nereden anlayacağım dedim. Domatesde dedi işte sarılık göreceksin. O tüyleri var ya dışında dik dik olacak.
Evet, evet. Hı hı.
Dedi ürün yürür. Mısır'da da böyle bir şey var mı? <laughs> Henüz onu sormadım, sana sorayım.
Aslında o dediğimiz şey gelişim olarak ne kadar iyi devam ediyor mu? Bütün periyotlar güzel bir şekilde devam ediyor mu anlamında sorulan bir soru olabilir. Burada baktığımız zaman on gün, on üç gün sonra çıkışları kontrol ettikten sonra yapraklar dört, altı, sekiz olarak ilerlerken nedenli ilerliyor? Herhangi bir element eksikliği var mı? İşte yapraklarda bir sararma var mı? Kökünde herhangi bir problem var mı? Bunları karşılaştırmak gerekiyor. Yani bunları gözlemlemek gerekiyor arazi kontrollerinde. Baktığımız zaman buradaki çıkışların hepsi çok güzel. Köklerine bakıyoruz, yapraklarına bakıyoruz. Burada da herhangi bir problem olmadıysa ürün yürüyor diyoruz. <laughs> Şu an burada da hiçbir sorun yok yani.
Peki. Şimdi biz burada bugün ekimi konuştuk. Ürünün <laughs> yürüyüp yürümediğini konuştuk. Bir dahaki çekimde de o zaman ne konuşacağız?
İlaçlamalarımızı yapacağız. Ot ilacımızı atacağız. Ondan sonra yapraktan gübreleme dört altı yapraklı dönemde mümkün. Onu konuşuruz ve aynı zamanda damlamadan azot ve üre, o ürünlerin gelimini konuşuruz. Hangi periyotlarla atacağımızı, attıysak bitkilerdeki gelişimi, bunları konuşabiliriz.
Peki ben bu programda bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere, teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederiz.